Merhabalar, Asunum Lezzetler kanalından meyveli pankek tarifi. Malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Çırpma kabına iki adet yumurta, üç yemek kaşığı şeker, bir paket vanilya ekleyerek köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Vanilyayı bu aşamada eklerseniz pankekinizde kesinlikle yumurta kokusu olmayacaktır. Bu şekilde köpük köpük olması gerekiyor. Üzerine üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir buçuk su bardağı un ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Sesim için kusura bakmayın, boğazlarım ağrıyor. İki haftadır geçmek bilmeyen bir griple uğraşıyorum. İnşallah geçer. Kek harcım hazır. Daha pratik olması açısından böyle bir sıkma kutusunda kullanacağım. Her yerde bulabilirsiniz bu kutuyu. Bulamasanız da sorun değil. Boş mayonez kutularıyla da aynı işi yapabilirsiniz. Veya birer tatlı kaşığı dökerek de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde oldukça pratik oluyor tabii. Tavamı ilk başta çok azıcık yağlıyorum. Peçeteyle her tarafına dağıtıyorum. Daha sonra yağlamayacağım. Yani kek harcımızdan küçük küçük olacak şekilde döküyorum. İsterseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Çocukların daha çok hoşuna gidiyor. Önemli bir püf noktası, düşük ayarda yapıyoruz. Yumuşak ve renginin güzel olması için çok bekletmeden hemen çeviriyoruz. Bakın göz göz oldu. Hemen çeviriyorum bekletmeden. Beklerse kuruyup sertleşebilir. Renkleri kahverengimsi olabilir. Bu kadar sarı olmaz. Bu şekilde hiç bekletmeden çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi güzelce pişti. Tabağa alıyorum. Bu şekilde pankeklerimiz bitene kadar devam ediyorum. Benim yaptığım ölçüler altı yedi kişilik. Dilerseniz yarım ölçüde yapabilirsiniz, artırabilirsiniz.
Pankeklerimiz pişti, hazır. Gördüğünüz gibi renkleri de çok güzel. Büyükçe bir servis tabağına bir sıra şeklinde diziyorum. Ben servis tabağında yaptım. Dilerseniz porsiyonluk da yapabilirsiniz. Aralarına dilimlenmiş çilek, muz, istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Sırasıyla pankek, çilek, muz. Tekrar kat kat aynı şekilde devam ediyoruz. Üzerine çikolata sos kullandım. Kullanmak zorunda kaldım diyeyim. Arasına normalde benmari usulü eritip çikolata kullanacaktım. Çekim yaparken çikolatamın başına bir kaza geldi. Ben de çikolata sos kullanmak zorunda kaldım. Siz çikolata kullanın. Daha lezzetli ve daha sağlıklı oluyor. Bu şekilde tatlımızı tamamlıyorum. Dediğim gibi tekrar normal çikolata kullanırsanız daha lezzetli olur. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.